Herkese merhaba arkadaşlar, kardeşler. Bugün sizlerle birlikte nasıl küçücük, minicik, çok da minik değil, nasıl minik bir kameraman yapılır, yani T V man yapılır, onu göstereceğim. <clears throat> Öncelik, hep orada size bir şey soracağım. T V Man'i mi seviyorsunuz? Kameraman'ı mı seviyorsunuz? Speakerman'i mi seviyorsunuz? Yoksa Skibidi tuvaletleri mi seviyorsunuz? Ben tabii ki de uyuha. Şey, bunu şey ya, T V Man, T V Man. Önce yeri bir tane çubuk hızlı göstereceğim. <clears throat> Önce buraya bir tane çubuk koyuyorsunuz. Sonra istediğiniz bir bloğu koyuyorsunuz. Ben obsidiyenden yapacağım. Sonra elinize metrenizi alıyorsunuz. Metrenin ayarı bir de olacak. Sonra böyle bir ayak şeklinde yapıyorsunuz. Ondan sonra ben bunu spatula ile klonlayacağım. Siz isterseniz yine blok koyarak yapabilirsiniz. Ama hızlı ola, ama ben hızlı olmak için şöyle yapıyorum. Şey, spatula ile falan yapıyorum. İsterseniz siz bu T V Man'i aynı şuradaki diğer şu büyük T V Man gibi çekirdek yapabilirsiniz. Önceki videomda zaten tanıttım T V Man'imi. Neyse. Sonra ayarını ya sıfır nokta beşe alıyorsunuz ve böyle yapıyorsunuz. Sonra aynı şekilde buraya da yapıyorsunuz. Zaten birleştir böyle olacak. He bu arada sizin robotunuz istediğiniz şey yapabilirsiniz. Buna ben karışamam. Ondan sonra buraya bir tane televizyon görüntüsü yapacağız. <clears throat> Siz bu robotu istediğiniz şekilde yapın. Ben böyle böyle şey yapabilirsiniz. Şey böyle şey koyabilirsiniz. Çekirdek yapabilirsiniz ona. Çekirdek. Neyse. Sonra böyle bir böyle şekil yapıyorsunuz. Sonra şurada sıfır hareket diye bir şey olacak. Bunu sıfır nokta beş yapıyorsunuz. Sonra bunu tam buraya cuk oturtturuyorsunuz. Tamam. Bunu yaptıysanız böyle bir şekil olacaktır. Sonra bunu yukarı getiriyorsunuz. Zaten T V yapıyoruz şu an.
He bu arada es eski televizyon da yapabilirsiniz bu arada. Eski bir televizyon. Neyse. Videoya devam edelim. Sonra bakın böyle bir şekil oldu. Sonra şimdi kollara geçiyoruz. Menteşeyi alıyorsunuz. Yani hinge block. Sonra bunu istediğiniz yere koyuyorsunuz. Ben buraya koyacağım. Bunu yaptıysanız böyle bir şekil olacaktır. Sonra siz istediğiniz şekilde yapın robotunuzu. Ondan sonra elleri yapıyoruz. Hinge block koyduktan sonra böyle uzatın. Zaten illa bir ele benzeyecektir böyle. Sonra aynı şeyi diğer tarafa da yapıyoruz. Tamam. Böylece olmuş oluyor. İkisi de, ikisinin de eşit olmasına dikkat edin. Bacaklarda da aynı şey. Sonra bu neon bloğu alıyorsunuz. İsterseniz neon bloğun nasıl alındığını gösterebilirim. Neon blok. Ay. Sonra neon bloğu tam buranın ortasına koyuyorsunuz. Sonra etra sonra içini böyle neon blokla kaplıyorsunuz. Tamam. Çok iyi. He bu arada neon bloğu neon bloğunuz çok azsa bunu böyle küçültün, neon blok fazladan kalacaktır. Bu büyük T V Man'i, büyük T V Man'i ve küçük T V Man'i öyle şekilde yaptım. Ve bak sonra bunu boyuyorsunuz. Ben kafayı siyaha, kolları griye boyayacağım ve vücudu da. Bakın çok güzel minik bir T V Man. Bakın ya bunu ya buna pilot koltuğu koyacaksınız, öyle uçacaksınız. Ya ya da buraya bir tane koltuk koyacaksınız. Biliyorsunuzdur zaten pasta taktiği bu. Bunu herkes bilir. Ee, sonra bu koltuğa oturuyorsunuz. İçinize pastayı yerleştiriyorsunuz. Sonra koltuğu siliyorsunuz. Sonra şey tornavidayı alıp isterseniz siz oyunu da başlatabilirsiniz. Selektör deyip ankoru kapatıyorum. Sonra buradaki çubuğu siliyorum ve bakın. He bu arada bunu, siz bunu ayarlarsınız. Ben neden çarpıldığını biliyor gibiyim. Bakın. Bu hinge blokların şöyle olması gerek herhalde.
Bakın hinge bloklar böyle olacak. Böyle sarısı dışarıda olacak. Select all diyeceksiniz. Anchor'u kapatacaksınız. Ve bakın aslında böyle değil bu. Sadece sıkıştığı için yapıyordur. Ondan sonra bununla para kasma taktiği de yapabilirsiniz. İsterseniz hemen göstereyim. Pasta taktiğini veya pilot koltuğu da yapabilirsiniz yine. Hoba. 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 Hayda. Hoba. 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 Tamam. Buradaki koltuğu silebilirim. Sonra altıma bir tane pasta koyuyorum. Sonra select all deyip anchor'u kapatıyorum ama sakın çubuğu silmeyin çünkü para kasma taktiği yapmak için şu jet türbinini istediğiniz bir yere koymanız gerek. Bence bunun kolizyonunu kapatın. Sonra buradaki çubuğu siliyorsunuz ve bunun anchor'unu kapatıyorsunuz. Ve bö ve böylece de hızlıca gidebiliyorsunuz. Hatta bakın bir yöntem daha göstereyim mi? O yöntem çok iyi bir yöntem. Bakın şimdi böyle yere düşüyorsunuz ya. Jeti kapatıyorsunuz, kalktığınızda havaya uçuyorsunuz. Ve böyle böyle para kasabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir para kasma taktiği. Bakın şimdi jeti kapatıyorum. Ah. Jeti kapatıyorum ve uçuyorum. Gördünüz mü? Çok fena uçuyorum. Ve böylece de yavaş biraz yavaş yavaş sona gidebiliyorum. İşte hoba ve böyle kollar da çok fena sallanıyor arkadaşlar. Uhu, uçuyorum. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.